Evet değerli arkadaşlar, yine güzel bir soruyla, bomba gibi bir soruyla karşı karşıyayız. Zor soruların adresi, pratik çözümlerin adresi Ersince Matematik kanalından hepinize kucak dolusu sevgilerimi ve selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar saat sizce şu an kaçtır? Bakın sol üst tarafta saati gösteriyorum. Saat 04.15, sabah saat 4.15. Instagram'a bir baktım, bayağı bir mesaj gelmiş. Hocam lütfen video yayınlar mısınız? Her gün video atar mısınız? Sınava az kaldı. Beni psikolojik baskıya aldınız. Ben de bu istekleri kayıtsız, karşılıksız bırakmadım. Yine birkaç bu akşam seri seri videolar çekiyorum. Yarın akşam kanalıma yükleyeceğim. Arkadaşlar soru 40 soruda, hani bir videoda yayınlamıştık. 40'ta 39 yapamayan bir öğrencinin, 40'ta 39 yapan bir öğrencinin bir soru ıskalayan yapamayan bir öğrenci sorusu demiş ki yine başka bir denemede başka bir öğrenci yine matematiği fulluyor. Yalova'da bir öğrencimiz 40'ta 39 yapıyor. Hocam bu soruda diyor bir integral sorusu görüyorsunuz. Soruyu okuyalım. A'dan B'ye işte pozitif ve gerçel sayıda tanımla. Bunun tanımını söylemiştik. Reel'den reel'e gidiyor falan. Dx 0 ise f5 eksi f3 bölü f2 kaçtır? Dedim ki neden yapamadın? İşte hocam dedi hani bölümün türevi kokusu aradım, bölümün türevini göremedim. Sonra pay kısmına bir şeyler ekledim çıkardım olmadı. X küpü hem buna hem buna verdim. Fx'i şey yaptım. İşte sizin dediğiniz dy bölü dx yöntemini uyguladım falan filan. Hiçbir türlü gelmedi. Ama burada çok basit bir hareket var aslında. Bunu yaparsak soruyu görebileceğiz arkadaşlar. Kırmızıyla çözelim. Her tarafı inanmayacaksınız ama her tarafı gelin biz x ile genişletelim. Pay kısmı yazalım. X kare çarpı f'in türevinde x'imiz eksi 2x çarpı fx'imiz ne geldi? X üzeri 4 dedim. Ve o çok zeki öğrenci hemen koluma dokundu. En iyilerin, fen lisesi öğrencilerin böyle bir güzelliği var. Hepsinin hemen hemen şey derler. Sorunun çözümünü asla görmek istemezler. Cevapla bir işte hocam gerisini biz yaparız derler ve şey yapmak istemezler. Sonuna kadar gitmek istemezler. Onların bu yönünü severim. Aynen x ile genişlettik ve soru ortaya çıktı arkadaşlar. İntegral a'dan b'ye. Şurası bizim için bakın birincinin türevi çarpı ikinci sonra 2x yapmış. Yani o zaman burada dikkatli bakarsak x üzeri 4 ile x karenin karesi. Paydamız fx bölü x karenin nesi var burada arkadaşlar? Türevi var. İntegral a'dan b'ye. Belli integral böldük şurayı. O zaman burası bizim için ne oldu? Türevli integral birbirini götürdü. Tabi şurada dx'leri yazmayı unuttuk. Şurası bizim için fx bölü x geldi. Sınırlarımız ne arkadaşlar? B'den a'ya burası 0'a eşitmiş. Yerine yazarsak fb bölü b doğru mu? Eksi fa bölü a değerini 0 bulduk ve buradan şuna ulaşıyoruz. Fb bölü b FB bölü B eşittir FA bölü A değerine ulaşıyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Şunları yer değiştirirsek FB bölü FA değerini FB bölü FA'yı ne buluyorum ben? Pardon, F'imiz yok burada. B bölü A olarak buluyorum. Umarım işlem hatası yapmamışımdır. Aynen öyle, öyle gözüküyor. Yani sorudaki püf nokta şu. Hani daha önce de söylemiştik. Her soruda önemli bir hareket vardı. Burada şunu x ile çarpınca sorunun devamı geliyor. Ama son noktayı koyalım. Şurasına baktığımız zaman şurada F2 ikisinin ortak paydası F5 bölü F2 ne geliyor buradan? Eksi. Şurası da bizim için F3 bölü F2 geldi. F3 bölü 2 yazdığımızı aynen karşısına yazıyoruz. Yazdığımızı aynen ne yapıyoruz? Karşısına. Ama bir yerde hata yapmışız. Şuralar bizim için x kare olacak. X kare. Dolayısıyla şurası b kare, a kare, b kare, a kare. Şurası da b kare bölü a kare geldi. O zaman 5'in karesi bölü şurası aşağıdakinin karesi olacak. 2'nin karesi eksi 3'ün karesi bölü 2'nin karesi. 25'ten 9 çıktık. 16 bölü 4'ten cevabımızı arkadaşlar kaç buluyoruz? 4 olarak buluyoruz. Hepinize kolay gelsin.